Güzel bir günden merhabalar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arılar deliler gibi polen topluyorlar şu anda. Bu civarın ballarının çok lezzetli olacağı inancındayım. Dün birinci kanadı bitirdim. Yerine taktım. Dayanamayıp baktım becerebiliyorum ben bu işi. Gittim ilave malzeme aldım ve diğer kanatları da yaptım. Bunu yaparken tek hatam kerterez olaraktan kenardaki metal kirişleri baz almıştım ama kasanın eğri olacağını düşünmediğim için direkt çaktım geçtim ama yok, kasada da eğrilik varmış. Olsun, iş görüyor mu fazlasıyla. Diğer kanatları hazırladım sabah. <clears throat> Dün akşamdan zaten çerçevelerini hazırlamıştım. Sabahleyin de tüllerini gerdim, sineklik tüllerine gerdim. Köşe bent olarak şu malzemeleri kullanıyorum. Dört taraftan tahtayı yani pervaza takmak için bunlardan kullanıyorum. Sineklik yapımı ile ilgili olarak bir iki tane minik detayım var. Paylaşmak isterim. Birincisi, çıta çok ince olduğu için direkt delmeyin. Vidayı direkt atmaya kalkmayın. Çatlama yapabilir. Şöyle bir minik madranım var benim. Normal koşullarda ben bunu su kabağı lambasını yaparken almıştım. Bu şarjlı vidalama her eve lazım olan bir şey. Şu madranı 30 liraya Bauhaus'tan aldım diye anımsıyorum. Bu uçları da hatta yine su kabağı lambasını yaparken kullanmıştım. Oradan kalma, nereden nereye diyorum. Kestiğiniz zaman çıtayı dekupajla da kesseniz, ki dekupajla kesilmeyecek kadar ince, başka bir şeyle de kesseniz pürüz olacaktır. Kenarda çapaklar olacaktır. O çapakları almak için eğer gerçekten düz bir tahta bulabilirseniz düz bir tahta ya da benim gibi böyle XPS deniyor bu malzemeye. Styrofoam, XPS ya da işte foam olarak da geçiyor. Bu malzemeden üzerini kağıt bantla kaplayıp çift taraflı bantla bir parça hangi işte kullanacaksanız, kaç kum zımpara kullanacaksanız zımpara kağıdını yapıştırıp bununla kenarlarındaki çapakları temizleyip rodajlamasını yapabilirsiniz. Bu da önemli bana göre. Onun dışında ikinci zımba teli paketimi açtım. Bu şu anlama geliyor. 2 ayda yaklaşık 2,5 aylık zaman zarfında ben 1300 tane zımba kullanmışım. Ha, o kadar zımbayı ne yaptım, ne ettim hiçbir fikrim yok. Elim ayağım oldu ama o alet. Şimdi malzemelerimi aldım. Ön tarafı takmıştım. Banyonun sinekliğini takmaya gideceğim ben. Böylece çocuklara da yani ev havalanmış olacak. Çocuklar daha iyi olacak. Haylaz burada. <laughs> Haylazlık peşinde. Değil mi oğlum benim? Hadi ben devam ediyorum çalışmaya. Görüşmek üzere.